Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pinkie Pie slime nasıl yapılır onu göstereceğim. Hem hazırsanız hemen başlayalım. İlk önce malzemeleri tanıtacağım. Pinkie Pie Pony. Markası fark etmez, su bazlı yapıştırıcı. Su bazlı olması şart. Eğer su bazlı olmazsa kuruyan bir slime olur. Kaşık, bir kap. Slime'ınızı koymak için bir kapağı kapalı bir kap olabilir. Çünkü eğer kapağı kapalı 2-3 ay dayanıyor ama eğer kapağı açık birkaç gün içinde hemen sulanır ve elinize yapışır bir hale gelip bozulur. Normal suyumuz, sıcak suyumuz, aktarlardan bulabileceğiniz veya eczanelerden alabileceğiniz boraks ve guaj boya, gıda boyası da olabilir. Hemen yapımına geçelim. Ben hemen kameraya düzgün koyacağım. Arkadaşlar ben vazgeçtim çünkü buradan böyle tutacağım için kamerayı içi gözükmeyecek. O yüzden ben şeffaf bir kap alacağım. Arkadaşlar böyle bir kap aldım. Hemen başlayalım. İlk önce tutkalımızdan, su bazlı yapıştırıcımızdan, tutkal diyorum. Su bazlı yapıştırıcımızdan slime'ımızın, ay kapağını açmadım bir dakika. Slime'ın ne kadar olması istiyorsanız o kadar derecede su bazlı yapıştırıcıdan koyun. Ben hepsini de yarısını koyacağım. Yarısı oldu mu? Daha olmadı. Bir dakika arkadaşlar, yarısının olup olup görüyorum. Çok azıcık daha. Evet. Yarısı oldu. Şimdi ben hemen kapağını kapayım. Bir dakika. Hemen normal suyumuzdan tutkaldan ne kadar koyduysak o kadar koyuyoruz. Ay pardon arkadaşlar. Evet arkadaşlar koyduk. Kamerayı da tutturamadım ki. Arkadaşlar koyduk. Şimdi karıştırıyoruz. Ve inceltiyoruz.
Şöyle iyice bir karıştırdık. Şimdi arkadaşlar suyla da karıştırdıktan sonra gıda boyamız veya guaj boyamızdan birazcık ekliyoruz. Oo, bunu sivri bir şeyle açacağım ben şimdi arkadaşlar. Hemen açıyorum. Açıyorum şu an. Şu an sivri minişlerin tokasıyla açtım. Hemen yavaş yavaş rengini alana kadar. <sighs> Arkadaşlar yine çok özür dilerim. Bakın rengini alıyor. Almaya başladı. Ama hepsini almadı. Ekliyoruz. Rengi tamamen olana kadar. Benim bir tane daha tutkalım var ama ben sadece şu an bir tanesini kullanacağım. Evet. Çok azıcık daha. Biraz daha attım. Oh, damladı. Şunu. Evet. Rengini iyice yaptık ve homojen hale getirdik. Şimdi borakstan yarım çay kaşığı kadar boraksı sıcak suyun <gasps> içine ekliyoruz ama arkadaşlar benim kaşığım şuraya düştü. Ben hemen şunu şöyle şuraya koydum kenara. Koyuyoruz. Evet arkadaşlar, sıcak suyun içine yarım çay kaşığı kadar boraks attım. Şimdi kaşığımı nereye koydum ben? Şuraya koydum. Şimdi borakslı suyumuzu iyice karıştırıyoruz boraksla. Ve yavaş yavaş su bazlı yapıştırıcının içine zaten hemen toplanmaya başladı. Yani gördüğünüz gibi hemen toplanıyor. Biraz daha boraks sudan ekledim.
Gördüğünüz gibi bayağı bir toplandı. Şu an elimize yapışıyor ama birazdan bu yapışmayacak. İyice karıştırmamız gerek bunun için. Evet. Gördüğünüz gibi oldu. Tamam. Şu an şimdi arkadaşlar elimize krem veya vücut losyonları ya da zeytinyağı sürebilirsiniz ama bence zeytinyağı tavsiye etmiyorum. Yapışmaz ama. Şimdi ben elime krem sürüp geliyorum. Krem sürünce çünkü yapışmıyor. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, elime krem sürdüm ve geldim. Şimdi yapışmıyor artık. Şimdi bir elime alayım. Evet. Şimdi bakın. Olmuş. Oldu. Evet. Gördüğünüz gibi acayip acayip sesler çıkartıyor. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Ama bu niye jel gibi olmadı ben onu anlayamadım. Böyle oldu. Bakın böyle atınca da birazcık sekiyor. Ama düştüğü için göremediniz. Biraz daha. Ama çok çok azıcık sekiyor. <sighs> Sinir oldum. Çok sekmiyor. Az bir şekilde sekiyor. Guaj boyanın kapağı açılmış. Pony videoları. Pony slime yapma videoları gelebilir. Pinkie Pie geldi. Belki Rainbow Dash de gelir ama Rainbow Dash nasıl yapacağım bilmiyorum. Çok güzel oldu. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ne yapıyoruz şimdi? Bunu aldık. Şurada ise ay elime yapıştı şu an slime arkadaşlar. Çok sinir oldum. Hemen kapağı alalım. Bunun içine atıyorum.
Şimdi arkadaşlar Pinkie Pie'imizi buraya yapıştıralım. İsterseniz siz böyle yapıştırın. Ama ben yapıştırmayacağım. Çok kötü olur çünkü. Evet arkadaşlar, Pinkie Pie slime'ımız hazır. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna, abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Eğer istek videolarınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz.